Bunları yeni aldım ben zaten. Eşim.
Ablam geçmiş olsun.
Sağ olun abi.
Geçtiğimiz günlerde bir e, afet yaşadınız.
Evet.
E, neler yaşadınız bir anlatır mısınız?
Biz e, Perşembe günü göllerde duruyoruz. Orada da bir oda yerim var. Ben yedi senelik evliyim. Bu evi dört sene oldu yaptıralı. Her şeyimi böyle çabayla, çocuklarımı bırakarak, işlere giderek, eşimle birlikte portakal yövmelerine giderek yaptırdık. Daha yeni şuraya az bir şey de tezgah eklettirmiştim. Perşembe günü gece saatlerinde bize bir telefon geldi buradan. Dediler ki eviniz yanıyor. Biz hemen çıktık geldik. Geldiğimizde zaten itfaiye soğutma çalışmalarındaydı. Kurtaramadım evimi. Ben bu evi ne emeklerinden yaptırdım. Yani bilmiyorum, her şeyim gitti. Hiçbir şeyim kalmamış. Mutfağımda her şeyim gitti. Tek tek yaptırdım her şeyi. Daha borçlarım bile vardı burada. Dolabım olsun. Çamaşır makinemi daha yeni aldım. İlan bankasından. Daha taksidi bile bitmedi. Daha dört taksidim duruyor. Elektrikli süpürgemi yeni aldım. Vantilatörümü yeni aldım. Bunlar zaten hep çabalarımızla. İki sene kirada oturdum. Daha sonra bu evi yaptırmak için çabaladık. Ama işte durum bu şekilde. Gitti yani, her şeyim kalmadı. Bir tane çocuğum var. Birinci sınıfa başlayacak oğlum. Bu sebepten dolayı birinci sınıfa başlatamayacağım. Tekrar anaokuluna vermek zorundayım. Çünkü kalacak kaynanamın evi var ama onlar da yaşlı. Zaten onların evi ancak kendine yetiyor. on beş gün sonra gelecektim. Yani gene de şükrediyorum. İçinde olmadığına şükrediyorum. İyi ki ne de içinde değildik. Yani destek bekliyorum. Başka hiçbir şey değil. Yetkililerden, bütün yardımseverlerden destek bekliyorum. Ben bu evimi ne emeklerinden yaptırdım.
Oğlum dur oğlum dur oğlum. Ses yapma.
Baba, ben bunu oynayacağım.
Tamam oyna oğlum.